Sevgili Reyhan, demin bir, bir klibini görüyordum. Çok güzel bir klip o. Bayıldım.
Ee, üç tane klip o arka arkaya çektiğim. Şan, Sobe Şans, Kelebek.
Şu, bir de döndürelim onu, yönetmenimden rica edeceğim. Çünkü orada böyle bir pötikareli kıyafetler, o yurt dışında çektiğin mi onlar?
Evet, evet. Ee, pin-up imajı yapıldı orada bana.
Ne kadar güzel bir klip olmuş o öyle.
Canım arkadaşım Isaac Angel bütün bu imaj, her şeyi o yaptı.
Hah, çok çok güzel.
Ee, Gökhan Özdemir çekti.
Nerede çektiniz onu?
İlk klibimi Philadelphia'da, New York'ta çektim.
Hah, ay bakar mısın?
Bu, bu Philadelphia, e, biraz Philadelphia'nın dışı burası.
Ha.
Connecticut o deniz sahneleri.
Bir şey söyleyeceğim Reyhan, her yerde de ayrı güzelsin. Bir, bu makyajı falan sen mi yaptın?
E, buradaki benim, evet ben yaptım.
Saç, makyaj sen.
E, birçoğunda benim.
Zaten yapar benim arkadaşım. Yani çok ilginç.
Birçoğunda benim. Bunda benim, evet.
Yani evet ve sen kuaföre gitmeyi biraz zaman kaybı diye söylüyordun bana.
Ya evet.
Doğru değil mi?
Evet ve çok üşeniyorum kuaför işine.
Çok üşeniyorum diyor.
O yüzden kestirdim saçlarımı.
Çok üşeniyorum. Böyle de güzel olmuş.
Kurutuyorum, çıkıyorum, rahat ettim yani.
Yani hep güzelsin ama hep de sağlıyorsun bunu.
Sağ ol, senin güzel. Çok teşekkür ederim.
E, estetik mesletik yakında var mı?
Ee, daha zaten bir altı ay oldu olmadı bir oldum şey, e, işte kas, karın kası ameliyatı.
Ay onu çok merak ediyorum. Ağrılı oldu mu?
Gösteririm. Yok hiç.
Ama dümdüz olmuş.
Dümdüz oldum ama işte sahneye çıkarken o nefes al nefes al böyle pırt bazen yuvarlıyor ama <laughs> televizyonlar dur benden.
Ben ona cesaret edemiyorum ama çok güzel gözüküyormuş.
Vallahi herkes cesaret etsin bence çok.
Gerçekten.
Ay nasıl nasıl büyük mutluluk, inanamazsın.
Hiç ağrın mağrın hiçbir şey olmadı.
Hiç acı ağrı yok. Yok, hayır, hayır.
Bir de ha tabii.
Doktordan doktora değil.
Ben bir de senin o şeyini seviyorum. Dobrasın ya. Onu yaptırdım, bunu yaptırdım.
Ben saklamam.
E tabii yani hani bir de yani sonuçta ay evet değil mi?
Saklamam. E kimi kandıracağım yani? elli beş yaşındayım.
Ya, elli beş maşallah ya maşallah.
Ama yüzümde sadece medikal estetik var.
Biliyorum.
Sevgili Alp sağ olsun yıllardır takip ediyor Alp Mamak.
Evet, evet. Evet.
Ama yüzümde estetik, hani bir düştüm, burnumu kırdım, aks ameliyatı oldum. Onun içine germe merme yok.
Düşüp burnunu mu kırdın?
Evet.
Nerede düştün?
Pandemide düştüm. Havuz kenarında.
Ne diyorsun? Aman Tanrım.
Böyle bir aa ne oluyor derken yüzüstü kapaklandım ve burnum bu programa çıkarken küpelerimi taktım.
Nazar şekerim.
Küpe kulağımda parçalanıp yere düştü.
Nazar gitsin o zaman.
Yani gitsin bütün nazarlar.
Buradan da bütün nazarlar gitsin lütfen yani.
Gitsin nazarlar.
Ee, şimdi seninle tabii müzik konuşmamak, tabii müzik konuşacağız ama şu sevdik sevdalandık bu ne şarkıymış ya. Bu nasıl bir şarkıymış?
Vallahi evet, ben bu kadar hani doksan sekiz yani otuz sene gelecek herhalde.
Ve sürekli de söylüyorsun ve keyifle de söylüyorsun.
Ve evet, evet çok seviyorum.
Bize de söyleyecek misin?
Söyleyeceğim bugün.
Söyler misin?
Normal <laughs> can ama mikrofon mikrofon ayarlatmak lazım öyle canlı.
Hadi. Canlı değil ya. Sevdi.
Ha şimdi şu an playback mi yapacağım?
Tabii. Hadi yap.
Hadi yapayım.
Yapamaz mısın?
Yaparım ayol.
Haydi gel ya. Hadi sevdik sevdalandık dinleyelim.
Bravo!
<laughs>
Ya bu şarkının ya ne müthiş bir enerji.
Enerjisi değil mi?
otuz sene olmuş diyorsun, şaka mı ya?
Bence de. Ya bu da bu son bir versiyon yaptı bunu.
Çok güzel, bu versiyon da çok güzel.
Bu bütün diskolarda, bütün gece kulüplerinde artık bu çalıyor.
Her yerde çalıyor, yani her yer.
Feyyaz yaptı bunu yine, Feyyaz'ın işi.
Hmm.
Kendi şarkısını tekrar aranje etti.
Çok güzel ama çok güzel.
Güzel, çok güzel. Yani ben şarkım diye söylemiyorum. Ee, kısmetliyim şimdi bu şarkı benim oldu.
Gerçekten öyle çünkü şimdi çok sanatçı var, yani çok güzel şarkılar var ama bazı şarkılar külttür ya.
Evet.
O vardır ve o mesela ilk beşindedir, mutlaka bir yere gittiğinde onu istersen sen ol ya da olma.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Ya bu çok güzel bir şans herhalde.
Akşamları sürekli videolar atıyorlar bana arkadaşlarım. İşte şuradayız çalıyor, buradayız çalıyor, buradayız.
Evet, evet, evet.
Ha yeni çıkmış bir şarkı gibi hala her yerde çalıyor.
Aynen öyle, yani şey diyoruz sana da yolluyoruz falan. <laughs> Hakikaten öyle.
<laughs> Çok hoşuma gidiyor.
Şimdi bu şarkı çıktı, sonra sen böyle üçer üçer yıllar ara verdin değil mi?
Evet, evet.
Niye verdin sen o ara Reyhan?
İlk üç, e, üçü şarkılarım yetişmediği için, yani Sevdik Sevdalandık'tan sonraki albüm şarkıları yetiştiremediğim için üç sene sürdü. Ee, Mustafa Sandal da vardı o ekibin içinde çünkü. Mustafa'nın son, yani en son verdi o şarkıyı bana. Ee, Mustafa'yı da beklemek zorunda kaldık bir zaman. Ama üç yıl hani e, şimdi uzun.
Uzun çok çünkü. Ha.
O zaman <laughs> albüm yapıyorsun çünkü.
Yani şimdi düşünüyorum, büyük ce- büyük cesaret hani o dönem.
Tabii.
Yani şimdi olsa vermezdim bence.
Hayatta vermezdim.
Tabii.
Ama o zamanki şartlar o değildi.
Sonra da üç, üç hep böyle bir aralar var.
Üç üç oldu. Şöyle, e,
Çünkü tam böyle şey diyorsun, gümbür gümbür oluyor, sonra bir kayboluyorsun gibi.
ya Sevdik Sevdalandık doksan yedide çıktı. Ben doksan dokuz yılında babamı kaybettim. Ee, ve böyle bir, bir senelik, mekan cennet olsun, bir senelik böyle bir kanser tedavisi sonucunda kaybettim.
Mekanı cennet olsun.
O dönemlerde hiçbir şey yapamadım. Ne te- çalışabildim, ne televizyon programı alabildim. O üç sene ka- tamamen kayboldum. Sadece çünkü hastane, babam, doktor falan.
Çok zor. Hasta yakını olmak daha zor.
Evet, hastadan daha zor.
Sen kardeşini de kaybetmiştin diye hatırlıyorum.
Kardeşimle kaybettim. Babamdan on sene sonra kardeşimle kanser.
O senin için daha ağır bir şeydi herhalde.
O tabii otuz bir yaşındaydı ve yani benim
Ne kadar sürdü? O da mekan cennet olsun.
e, amin.
Ah canım.
O da işte iki sene, iki buçuk sene kadar sürdü.
Çok da kısa sürede vefat etmiş yani.
Evet, ki onunki kıkırdak kanseriydi.
Çok da nadir görülen.
Nadir görülen kanser türlerinden biri. Yani doktorlar çare bulamadılar. Bacağını kestiler, protez taktılar.
Bir de kötü bir giden bir süreç değil mi?
Evet, evet, evet. İşte ameliyatlar, ameliyatlar sürekli.
O dönem de senin için çok zordu diye.
Evet, iki buçuk üç sene orada hiç çalışmadım yani. Hani arkadaşlarım da, arkadaşlarımla da koptum. Sadece hastane ve tedavi. Yani E, neredeyse tıp kongrelerinde konuşmacı olarak katılacak kadar bilgi, bilgi sahibi oldum hastalığıyla ilgili.
Ama hasta yakınları öyle oluyor.
Keşke tabii ki bu kadar uğraşmaya her ikisinden birini yaşatabilseydim ama takdiri ilahi.
Ama aslında yaşamışlar. Ben şey derler ya, kanserle savaşı kaybetti. Çok kızıyorum o lafa. Olur mu ya? İki buçuk sene kazandı, öyle deme.
Savaşıyor. Savaş.
Yani öyle bakmak lazım.
Tabii tabii tabii. Öyle tabii.
Öbür türlü bakma. Peki sonra sen nasıl toparladın? Yani sen bu kadar duygusal bir kadınsın. Her daim gülüyorsun, ne diyorsun o ayrı. Çok neşelisin ama içeride bir yerlerde ne fırtınalar kopuyor.
Yani çok sabırsız hale geldim. En ufak bir şeyde e, yani sabır ettiğim şeylerde bile sabredemez hale geldim. E, insanları tek makasla atıp hayatımdan çıkarabilecek kadar.
Altın makas fenadır ama o.
O bende var. Bende çok eski yıl zamandan beri var ama ben hep dururdum yani.
Var mıdır?
Hani bende de var mı hata acaba? Biraz daha mı dursam hani anlar mı hatasını falan dediğim insanları artık dinlemeden, dinlemeden alakamı kesiyorum, kafamdan da kesip atıyorum.
Bir anda yolladın.
Hiç tanımamışım gibi oluyor.
Çok ilginç. Belli bir yaşanmışlıktan sonra, yaş demiyorum ama bazen yaşanmışlıktan sonra insan bir temizliğe gidebiliyor, katılıyorum.
Yaşanmışlıklar. Evet.
Ve bir rahatlıyor, hayır demeyi öğreniyorsun galiba.
Hayır demeyi de öğrenmenin dışında insanları hani e, çok bağlanıyoruz insanlara. Biz insancıl insanlar olduğumuz için arkadaşlarıma ben çok bağlanırım. Menajerime çok bağlanırım. Ailem zaten öyle. Yakın arkadaşlarıma bağımlı gibi böyle çok güzel ilişkilerim vardır. E, fakat suistimale uğradığım zamanlarda tabii e, kırılmaktan da ben direkt makas atıyorum.
Çok çabuk kırılıyor insan tabii.
Çünkü ne kırayım ne beni kırsınlar. Hiç kimse bunu hak etmez.
Ne yapıyorsun? Bir anda hayatlarından gidiyor musun?
Çıkıyorum evet. Yani hiç yok, hiç olmamışım gibi çıkıyorum hem de.
Oo, çok ağır. Karşı taraf bitti. Hayatı kayıyor ondan sonra.
Sanmıyorum ya, hayatı kayasalar yani erkekler veya arkadaşlıklarda evet çok üzüntü, üzülenler oluyor tabii. Çok sabrediyorum çünkü ben.
Tabii, tabii, tabii ki.
Hiç gitmeyeceğim zannediyorlar.
Hmm.
Sen gidemezsin.
Cepte zannediyorlar değil mi?
Aynen öyle.
İşte dostluklarda daha çok ah akrep.
Evet ama ben akrebim. <laughs> Ben akrep burcuyum yani ben kestim mi kesene kadar zorlanırım.
<gasps> Akrep.
Kestikten sonra da tamamen kafamı temizleyerek bir daha hayatına girmemek üzere ayrılıyorum oradan.
Sanat çevresinde de böyle oldu mu?
Var. Var tabii birçok insan.
Çünkü çok zor bir çevreniz var. Ee, yani bizimki de zor, <laughs> medya o, e, tabii ki ama sizinki bizimkini döver.
Kompleksler çok büyük. Bizimki bütün dünyayı döver bence.
Feci.
<laughs> Bizim sektördeki şey bütün dünyayı dövebilir yani.
E, kötülük var yani.
Evet. Yüzüne gülüp arkandan konuşmalar mı ararsın, ne bileyim ben hani isim vermeyeyim ama benim de oldu böyle sanat dünyasından arkadaşlarım var. Kesip kopartıp bir daha görüşmeyelim. Evet.
Görüşmediğin, hiç.
Sahneye çıkarken bile söyleniyor mesela sizden önce bilmem kim var diyorlar. Tamam ben o zaman teşekkür ediyorum diyorum, ayrılıyorum.
Gitmiyorsun.
Aynen.
E, sahneye de çıkmıyorsun.
Evet, aynı ortamlarda bulunmamaya çalışıyorum.
O kadar. Ka- çok mu az mı?
Az insanla öyleyim ama hani e, Birçok insanla da hayatımdan çıkardım.
Kadın mı bunlar?
Çıkaramadım.
Çoğu kadındır muhtemelen.
Birçoğu kadın tabii.
Kadın kadına yapıyor değil mi Reyhan?
Zaten kadının kadına yaptığını hiç kimse yapmıyor yani. Bütün darbeleri kadınlardan alıyoruz aslında.
Peki sana bir şey soracağım. Darbe aldığını nasıl öğrendin o isimlerden? İsim sormayacağım zaten de. Nasıl öğrendin?
Gördüm.
Ha, gördün.
Şahit oldum, evet.
Yani
Arkamı, arkamı döndüm. Ayna var. Arkamdan görüyorum hareketlerini.
ha, taklidini mi yapıyor mesela?
Hayır yani karşısındakini bana karşı uyarırken görüyorsun mesela.
Ne yapıyor? Ne diyorsun? Bu kadar net gördün yani.
Evet, evet. Yani beni salak yerine koyan her şeyden kendimi uzaklaştırdım artık. Yani aptal yerine konmak istemiyorum. O yüzden de bakıyorum ki onda öyle o potansiyel var. İşi uzatmadan teşekkür ederim hayatıma kattıkların için. Ama buraya kadardı.
Güzel bir temizlenme ama bu.
Evet. Kavga etmem.
Sen çünkü kendini seçmişsin. Kavga etmez misin? Gerçi akrep etti mi eder.
Kavga etmem. İşte o sınırımı daha zorlayamadılar ama ben kavga edersem indiririm yani direkt. O yüzden her yerinden, neresinden bulursa.
Nasıl böyle saçından tutup. Gerçek, hiç yaptın mı?
Yaptım.
Ne zaman?
Ee, şöyle söyleyeyim, iki bin bir iki bin iki yılıydı herhalde. Ay bunları burada nasıl doğru anlatıyorum.
Söyle bakayım, söyle.
Bir çekim, televizyon çekimindeydim.
Ha.
Ee, çok ünlü bir e, arkadaşımızın e, çekimiydi. Bir ara girip çıktım çekime. O arada da beni hemen toparlayacaklar ve arabayla başka bir çekime yetiştirecekler.
Yetiştirecekler.
Ee, arabaya gittim, biri oturuyor arabada. Gazeteci biri. Söylerim sonra kim olduğunu.
Tamam.
Dedim ki bu biz arabayla bir yere yetişmemiz lazım. Dedik ya, ya ben de bineceğim, ben de yolda ineceğim dedi. Dedim ki nereye gidiyorsunuz bilmem nereye. Biz oraya gitmiyoruz ama başka bir yere gideceğiz.
Alakası bir yere gidiyoruz.
Ee, dedi ki döndü böyle tersleyerek beni. Ah dedi sizinle mi uğraşacağım, sanatçı kaprisiyle mi uğraşacağım dedi. Ya binin ya gidelim, ya, ya binmeyin dedi. Benim yanımdaki arkadaşım, yani basın danışmanı arkadaşım vardı. Reyhan Hanım lütfen sakin olun dedi. Çünkü biliyor delirdiğim zaman gözüm görmüyor.
<laughs> Ay, düşünemiyorum.
Dedim ki pencereyi açar mısın dedim. Aç, ne var dedi bana. Tuttum oradan.
Ne diyorsun?
<laughs> Camdan çıkardım adamı o kadar.
Adam mı?
Adam. Koca adamı camdan çıkardım yani.
Şaka ediyorsun Reyhan.
Bir kendime geldim ki adam şok geçirdi.
Ne yaptı peki? Adam ne yaptı?
İçimden canavar çıktı. <laughs> Yere yatırdılar beni, ellerime bastılar.
O kadar.
Adamı kurtardılar elimden.
Ne diyorsun?
Evet. Çok cadaloz, cadaloz değilim ama hani.
Yani dikkat edin ya. Ama döndü mü dönüyor diyorsun.
Bir, bir evet o bir pik, pik noktam var. Oraya gelmemek için kaçıyorum zaten.
Vay vay vay, bakar mısın?
Oraya gelmemek için kaçıyorum.
Peki ikili ilişkiler, aşk ilişkilerinde?
E, çok toleranslıyım, onda da öyleyim. Yani sonuna kadar görmezden gelirim. Aptala yatarım ama öyle bir yer geliyor ki o aptala yatmaları yapamıyorsun yani.
Aşk var mı?
Şu anda yok.
Ne, niye?
Bilmem, denk gelmedi.
Şimdi geçenlerde Yeşim Salkım'la beraberdik.
Aha.
Diyor ki ben birinden hoşlanırsam yürürüm artık diyor.
Helal olsun.
Onun yürümesini bekleyemeyeceğim ben bu yaşta artık diyor.
Haklı tabii, ben zaman geç.
Sen de yürür müsün?
Ben beceremiyorum o işleri ya. Bana önce yürümesi için kapıyı açıyorum.
Yürüyemiyorsun.
Yürürse yürüyor. Yürümezse eyvallah güle güle.
Çünkü ben hatırlıyorum senin bir telefonla bitirmiştin bir ilişkini anlatmıştın değil mi?
Evet, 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 evet.
Ama bu da ağır.
Mesajı ama o hale getiriyor işte beni.
Ne kadarlık uzun bir ilişkiydi o mesela?
Getirmese ben yapmam ki.
Evliliğe giden bir şeymiş o.
Hayır, hayır, o, öyle bir şey olmaz.
Ha değil miydi o?
Tabii ki yani bir geçiş döneminde bir flörttü o büyük ihtimalle.
Değil miydi?
Evet öyleydi. İşte altı ay falan hani. Baktım ki yani yan çiziyor bir şeylerde. Ben de mesaj attım. Ee, biz birlikte tabii tabii mesaj attım.
Ha mesajla bir de. Mesajla ayrıldın.
Evet.
Tam sen Z kuşağı.
Hayatta sen de <laughs> başarılar ama hak etti.
Bakar mısın?
Ben hak etmeyene hiçbir şey yapmam.
Ha.
Hak ediyorsa bir önce kendini sorgulayacak. Ben ne yaptım da bu kadını delirttim diyecek.
Yo ben de öyle bakıyorum. Yani kadınla erkek çok kavga ettiğinde acaba bu kadını bu hale nasıl getirdiler diye bakıyorum artık.
Aynen öyle.
Çünkü bir şey oluyor mutlaka yani. Hakikaten.
Ee, <laughs> bizim işte o düğmeye basmamaları lazım. Ben de öyle. O düğmeye basıldığı anda ben de infilak ediyorum ben.
Sen hiç evlenmedin ama.
Hayır.
Niye? Gerçi güzel yapmışsın.
Evlilikten döndüm. Hani öyle hikayelerim var ama e,
Evet. Evlilikten nasıl dönülür? Hani biz gözümüzü kapatıp evlendik de. Hani o dön- dönülmüyor ya oradan. Nasıl dönülür merak ediyorum. Ne kadar yakınken döndün mesela?
e, ben yol ayrımında ayrıldım. Yani ya evlenelim dedim ya ayrılalım.
Ha, bayağı ultimatom.
Tabii ama dört buçuk senenin sonunda söyledim bunu.
Hmm.
Ve yirmili yaşlarımdaydım.
Hmm.
Ee, güvenemedi kendine. Ben evliliğe hazır hissetmiyorum kendimi dedi.
Aman yürü git deseydin o zaman.
Ben de dedim ki tamam o zaman ayrılalım. Sen beni bırakamazsın. Bırakırım, bırakarsın, bırakırım, bırakamazsın.
Aşık mıydın?
E, tabii ki seviyordum dört buçuk sene sonunda. Ama ben hemen arkadan ilk gördüğüm, <laughs> ilk o zamanlar öyleydi.
Aşıkken bırak.
İlk beğendiğim insanla hayatıma devam ettim. Bir daha da geri dönmedim.
Onu severek hem de.
Evet, ona aşık olarak devam ettim.
Çok ağır bir, kendini de cezalandırmışsın.
Ee, genç, daha gençli yirmili yaşlarda biraz daha cesur oluyorsun bazı şeylerde. Ama dediğim gibi o zaman da benim karakterim aynıydı. Ee, ilerisini göremediğim veya kendimi sağlam zeminde hissetmediğim an ben kaybolurum.
Güvendeyse. O yüzden mi hiç evliliği istemedin mesela?
Ya evlilik, ben biriyle de aynı evde hiç yaşamadım.
Hmm.
Yani aynı evde.
Aynı şey zaten. Yani hani ya evlilik ya aynı evde.
Zor geliyor bana iki insanın aynı evde. Ya ben günün birinde evlenirsem, hep diyorum ben bunu yıllardır söylüyorum. Bir tane daha evim olmalı.
Kaçabileceğim arada.
Evet, uzaklaşıp kendimle kalabileceğim. Mümkünse ayrı yatak odaları.
Yani herkesin özgür hayatı onun da olsun, benim de olsun.
Tam Amerikan usulü. Yo, ben katılıyorum sana. Çünkü bir de belli bir yaşa geldikten sonra insan daha egoistleşiyor. Kadında da erkekte de.
Evet.
Da kendi düzeni, kendi şeyi yani.
Yani insanlar ölürken bile yalnız gömülüyorlar. Niye iki kişi aynı yatakta birbirlerini bunaltarak <chuckles> yani devam etsin?
Altarak.
Bence evlilikte iki insanın birbirinin hayatına saygı duyması lazım. Çünkü ben Evet, arkadaşlıktır zaten evlilik bana göre.
Yol arkadaşlığı güzel bir şey. Evet.
Benim annem babam öyleydi.
Yol arkadaşlığı güzel bir şey. Peki yani demin şeye takıldım. İnsan aşık olunca bırakır ve çok kuvvetli bir karakter olmalısın genç yaşında.
Evet, yirmi sekiz yaşındaydım.
Aşıkken bırakmak. Hiç sonra aşık oldun mu peki?
Çok o ben her, eee ben her bahar aşık ol Ya ben bu son, bir daha aşık olmayacağım derim ve tekrar bir aşkın içine düşerim.
Ha, ben her bahar aşık olurum. <laughs> Mutlaka.
Ya ben biriyle bir birliktelik yaşıyorsam zaten, eee, tutku çok ön planda oluyor bende.
Tutkulu.
Ama kesince de işte o hiçbir şey kalmıyor ondan sonrasında.
E o zaman o aşka inanıyorsun, aşkla yüceltiyorsun.
Aynen. Hayal kırıklıklarıyla bitiyor bir
Ha hayır diyeceğim. O zaman sen bir hayal kuruyorsun, adamı da oraya yerleştiriyorsun.
Ay aynen.
Adam da onu kendini gerçek zannediyor onun içinde.
Olabilir.
Değil mi? Hani sonra sudan çıkmış balığa dönüyor.
<unintelligible> Artık dönüyorlar mı, dönmüyorlar mı? Onlar da oh yaşasın kurtulduk mu diyorlar bilemiyorum tabii de yani.
Yok, niye desinler canım yani?
Hani, ııı, kendi hayatım benim için önemli şu an. Yani kendi hayatıma bana ayak uydurabilecek, benimle beni taşıyabilecek ki derlerde çok kızardım ama gerçekten kelime anlamı yanlış ama, eee, cümle olarak doğru.
Hmm. Doğru lafmış değil mi? Hmm.
Beni taşıyabilecek, yani benim hayatımı kolaylaştıracak birinin olması gerekiyor. Hayatımı zorlaştıran hiçbir arkadaş istemiyorum. Hiçbir sevgili istemiyorum. Hayatımı kolaylaştırmak istiyorum artık.
Ben anlayabiliyorum seni. Baba kaybı kanserle mücadele.
Aynen.
Kardeşinin kaybı o daha da ağır bir kanser.
Aynen.
O kadar hayat kısa ki gerçekten zorlaştırmaya da pek gerek yok galiba. Hele ikili ilişkilerde.
Ya hiç kimse hiç kimse birbirini, hayatını, eee, zorlaştırmamalı. Bu arkadaşlıklarda da böyle, karı koca ilişkilerinde de böyle.
Ben şey diyorum, sevgilisi insanın ya da eşi tatili olmalı.
Tabii.
Ne güzel laf değil mi?
Çok güzel.
Çok seviyorum ben bunu.
Aynen.
Yani tatilde böyle iyi hissedersin ya. Yani artık orada sorun yaşamadığın bir yer o.
Ferahlık hissedersin.
Ferahlık hissedersin.
Huzur hissedersin.
Hmm.
Öyle insanlar kaldı mı bilmiyorum ama ben
Kaldı canım, aşka inanıyoruz hala. İflah olmaz iyimserler ola.
Ben de inanıyorum.
Sen bu kadar aşk şarkıları söyleyen kadına ben niye soruyorum?
Ben de inanıyorum. Tabii canım. Aynen, aynen.
Baksana şarap gibi yıllanan bir kadına.
Ah! Teşekkür ederim.
Şimdi günümüze dönelim.
Evet.
Günümüzde müzik piyasası ne durumda sence? Bunu zaman zaman senin gibi doksanlı yıllarda esip gürleyen ve hala devam edenlere de soruyorum. doksanlı yılları tukakalayan da var. Niye olduğunu anlamadığım bir şekilde. Halbuki şu anda görüyoruz, bak Burak Kut çıktı ne gibi, nasıl esti şeyde.
Yani işte, aynen.
Ne düşünüyorsun bu tartışmalar konusunda?
Eee, doksanları bitiremezler bir kere. doksanlar kült bir dönem. Kıyafetinden müziğine, dizilerinden reklamlarına.
Evet.
Yani tuttuğunu sanki böyle bir Yaşam içerisinde bir blok var ve herkesin güzel zaman geçirdiği bir blok o doksanlar. Hatırladığım zaman hep ah ne güzeldi şuralar.
Evet.
İşte Bodrum'a giderdik, şöyle yapardık. O ne kadar tenhaydı o zaman oralar.
Hı.
doksanlar bunlar hep.
Bir de bir naiflik var değil mi o doksanlarda?
E, doksanların sonun tabii.
Romantizm var.
Çıkma teklifi vardı doksanlarda. <laughs> Hala şu an ghosting var, losting var, her şey var.
Ya çıkma... Hiç ghosting yaşadın mı?
Tabii canım.
Hadi canım, Reyhan Karaca da ghosting'e maruz kaldı mı yani?
Tabii. Tabii tabii. Kaldı kaldı.
Ne diyorsun?
Tabii canım.
Ne yaptın?
Ne yapabilirsin ki? Hiçbir yapabilecek bir şey yok.
Aramıyor, sormuyor.
E, tabii ki oldu yani.
Ya, ya inanı, yani inanamıyorum.
Tabii ki oldu.
Yani bu nasıl bir terbiyesizlik şey, yani şey anlamında terbiyesiz. İkili ilişkilere bile yansıyor günümüzün şeyleri.
Çünkü kendi karakter eksikliklerinden dolayı oluyor tüm bütün bunlar.
Evet.
Yani emin olamıyorlar. Ee, daha iyisi gelir mi acaba diye bakıyorlar.
<laughs> Daha iyisi tabii mutlaka.
Daha iyisini evdeki bulgurdan oluyorlar sonra. Pirince, komşunun pirincine bakarken evdeki bulgurdan da oluyorlar yani.
Doğru, doğru.
Evdeki bulgur da ben.
Doğru, doğru.
Yani o yüzden de hani e, herkes kendi ne yaparsa kendine yapıyor.
Dolayısıyla doksanlarda çıkma teklifleri var.
Tabii. Evlilik teklifleri var.
Romantizm var. Evlilik teklifleri var.
Şimdi artık var mı? Kadınlar neredeyse erkeklere zorla nikah masasına oturtuyorlar.
Bilmiyorum. Evet, evet.
Erkekler istemiyor artık.
Evet.
Haklılar mı?
Biraz haklı taraf erkekler.
Yerden göğe kadar haklılar. Evet.
Neden?
E çünkü kadınlar onları o hale getirdi. Yani artık denklemler belli yani. O kadar çok kadın var ki, o kadar hazırlar ki.
E, e, zor kadını ne yapsın?
Senle benle niye uğraşsın adam?
Doğru söyle.
Zor kadın, işte zor kadına da çok mücadele ver, veren ve mücadele sonunda ona ulaşan insanların kalifiyesi, yani kalitesi oysa zaten benim yanıma öyle biri yakışır.
Doğru.
Ama ghosting, losting yapacaksa baştan yapsın ki benim zamanımı çalmasın.
Hah. Çeksin gitsin yani.
Aynen.
Dönelim doksanlara. doksanlar kült bir devir ve onu öldürmek mümkün değil dedin müzikte özellikle.
Mümkün. Evet.
Bir tartışmadır gidiyor işte doksan, hala mı doksanlar? Ya benim oğlum on sekiz yaşında doksanlar dinliyor mesela.
Ya benim sekiz yaşında çocuğu olan arkadaşım var. Hala bizim şarkıları söyleyerek devam ediyor.
Evet.
doksanları bitiremezler. doksanlar zaten vardı. Hep vardı. Yani birdenbire yine patlamadı.
Tabii. Tabii.
doksanlar doksanlardan beri popüler.
Hmm.
Yani yerine hiçbir şey konulamadığı için.
Doğru.
Ve uzun sürelerde bence bu şekilde devam edecek.
Bir de sadece beste de değil, hem çok iyi besteler vesaire, bir de güfteler de müthiş.
Aynen. Tabii şarkı sözleri, Aysel Gürel'ler, Ülkü Aker'ler, onun başı Zeynep Talu.
Yani değil mi? Gelmiyor. Yani şimdi bakıyorum Reyhan, yani hani güzel var.
Anlamsız değil mi?
Var bir iki tane hani böyle daha alternatif yapan gençler, bayılıyorum onlara.
Ben de çok seviyorum.
Çok seviyorum.
Ben de.
Ama onun dışında ay olmuyor o güf. Yani ne, ne,
Çünkü şunu söyleyeyim. Sen de biz aşağı yukarı, sen benden küçüksündür ama çocukluk dönemlerimiz doksanlara geliyor senin.
Evet, evet. Aynen, aynen. Aynı, aynıyız. Evet, evet, evet.
Benim gençliğime geliyor yani. İlk gençliğime geliyor, yirmili yaşlarıma. Ee, o zamanlarda da mesela hani Şarkıları dinlerken otuz sene sonra dinleyeceğin aklına gelir miydi?
Asla, tabii, tabii.
E, fakat şu an otuz sene sonra senin çocukların da şimdi aynı şarkıları dinliyor.
Tabii, tabii.
Bu tamamen bence duyguların değişimi. Yani şu anki duygular bizim bize hitap etmiyor.
Etmiyor.
doksanlardaki o pür aşk, temiz sevgi,
Tabii. İstediğimiz aslında, hayal ettiğimiz o belki de, değil mi?
o. Şarkıları dinleyince de onlar o günler geliyor aklına ve hiçbir zaman unutamıyorsun.
Hmm.
Tamamen psikolojik olarak buna dayanıyor yani.
Ve bir arayış var. Demin konuşuyorduk ya, mutluluk.
Evet, evet.
İşte mutluluk arama, an, anı paylaşma vesaire.
Aynen.
Mesela sen konser verdiğinde ya da sahnen olduğunda e, yeni şarkılardan da belki senden isteyen oluyordur.
Oluyor, evet.
E, yani mesela nasıl izleyiciyi bir, bir yorumlasana. Yani beş sene önce nasıldı, şimdi nasıl?
Beş sene önce daha kötüydü.
Hı, neydi mesela?
Bana göre.
Evet.
Daha fazla arabesk, daha fazla ee, bu hani barlarda çıkan ve ee, müzik türü olarak ne olduğunu bilmediğim pop arabesk, pop arabesk olan ve sadece altyapıyla tıslak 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 üstte bağıra bağıra şarkı söyleyen hiçbirini istemiyorlar.
Ha. <laughs> Oldu ortalarda bir yerlerde, evet. Hı.
İşte yani keşke Bülent Ortaçgil isteyen oluyor, Barış Manço isteyen çok oluyor. Ee, Sezen, Ajda, Kayahan.
Tabii ki Sezen. Sezensiz, Ajdasız gitti. Evet.
Bunlar isteniyor bizden. Yani benden özellikle bunlar isteniyor.
Bak.
Çıkıp da hani bilmem kimin rap şarkısı vardı onu da söyle diyen olmadı bugüne kadar bana.
Peki bu rap çılgınlığına ne diyorsun?
seksenlerde de bir sürü çılgınlıklar yapılmış. Yani arabeskin dibine vurduğu seksenlerde pop müzik çok aşağıdaymış. Aynı bugünkü gibi.
Hı.
Ee, oradaki arabeski şimdi pop arabesk ve rap olarak bir bölüm çıktı gidiyor.
Evet, arabeskle rap biraz karıştı çünkü yani pure rap de var.
Evet. Evet.
Çok iyi yapanlar da var.
İyi yapanlar da var.
Açıkçası ben dinliyorum zaman zaman.
Aynen ben de.
Ama arabeskle rap'i karıştıran bir grup da var.
Evet. Evet.
Evet.
İşte onlar, ben, ben kendi şahsi fikrim olarak aldığım eğitimden dolayı da ve yıllardır piyasada olduğum için o tarz şarkılar sabun köpüğü gibi.
Kalmayacak.
on sene sonra, bir on sene sonra şimdiki starları oturup değerlendirelim derim.
Hmm. Kim kalacak? Hadi kim kalmayacak demeyeyim, dedikodu diyeceğim, sorma diyeceğim bana.
Aynen.
Ama kim kalacağı söyle.
Ee, ya şimdi şartlar da değişir de
Tamam ama bir tane mesela Aleyna Tilki kalır mı?
bilemiyorum onu.
Edis.
Ee, kalması gerekiyor.
Evet, ben bayılıyorum Edis'e.
Kalması gerekiyor. Yani şartlar onu zorlamazsa, dışarıdan bir darbe yemezse, hiçbir şey olmazsa çok beğeniyorum.
Çok beğeniyorum. Evet. Hani inşallah bir şey olmaz. Kalması lazım yani. Evet.
Aynen.
Başka kim kalır?
Kalbeni çok beğeniyorum.
Kalben kalır.
Değiş, çok değişik bir ses yani.
Evet.
Tınısı çok değişik, hiçbir şeye benzemiyor. Daha Latin bir ses yapısı var.
Hmm.
Ee, Kalben'i beğeniyorum. Zeynep Bastık çok sağlam söylüyor. Yani hmm. Sertab Erener'in devamı gibi düşünüyorum onu ben.
Hmm.
E, bunlar bence kalmalı.
Hı. Kalır diye düşünüyorsun.
Kalmalı.
Hı.
Yani lütfen onları harcamayın.
Kalsınlar <laughs> lütfen harcamayın.
Harcamayın yani. Doğru düzgün insan.
Zeynep Bastık da çok eleştiriliyor sadece cover yaptığı için biliyorsun.
Ben ya şarkılar olarak bakmıyorum. Ben sahne performansı, e, yıldız ışığı, e, sahnede nasıl duruyor, nasıl şarkı söylüyor, işine emek veriyor mu?
Ha. Hmm.
Edis'te bunlar var.
Evet. Bir de mesela gençlerde, çok daha gençlerde işte Edis ya da Aleyna gibi düşündüğün zaman artık dünya başka bir şov istiyor gençlerde.
Ha. Eurovizyonlara baktığımız zaman anlarız zaten.
Heh, sen Eurovision deyince sen zaten yani değil mi?
Bizim zamanımızda gibi, sanki yüzyıllar geçmiş gibi.
Hakikaten. Sen kariyerine Eurovision'la başladın zaten herhalde baktığın zaman değil mi?
Ee, seksen sekizde Türkiye, Türkiye'deki Melih Kibar'la birlikte katılmıştık.
Evet. Evet ya, düşünsene Melih Kibar'la. Ay.
doksan birde de birinciliğimiz var Roma'da Can Uğurlar, İzel, ben.
Evet, evet.
Şevket Uğurlar'ın bestesi, Aysel Gürel falan. Yani o zamanlar bir senfoni orkestrası önünde şarkı söylerdik. Şimdi altyapılar üstüne e, görsel şölen halinde şarkılar
Ve onu arıyorlar. Yani mesela senden aramaz onu.
istiyorlar.
Senden onu beklemiyor. Ama daha genç, daha şey biri geldiği zaman ondan atıyorum,
Hepsinden istiyorlar. Geçenlerde birinci olan bizlerle aynı yaşta bir kadındı.
ondan da istiyor.
Tabii canım, kadın dönen bir şeyin içinde şarkı söyledi yani.
Hayır.
E, bayağı sahne performansı, bayağı şov.
E yapar mısın mesela böyle bir şeye girer misin?
Yaparım tabii ki. Bayılırım hem de.
Ay hadi yap, ne güzel olur.
Ben yenilikçiyimdir yani, şarkılarımda da öyle.
Güzel de dans eder. Ya Tina Turner'ı düşünsene.
Müthiş. Bir tek Britney Spears'e manasız görüyorum şu ara.
Evet.
Ee, delirmiş gibi davranıyor.
Ama o hep manamsızdı. Yazık, o babadan çekti, her yerden çekti falan filan yani.
Evet, evet, evet.
Peki bize bir şarkı daha söyleyecek mi Reyhan?
Söylerim tabii ki.
Ne söyleyeceksin?
Herhalde Bir Zahmet mi geliyor?
Bir zahmet.
Saadettin Dayıoğlu'yla birlikte ortak şarkımız Bir Zahmet.
Hadi onu alalım senden. Çok teşekkür ederim. Bu tam sohbetin üzerine yani değil mi?
Ee, evet, bu şarkı çünkü birilerine ithafen yazılmıştı.
Evet, tam sana uymuş bu.
Sevgili Saadettin'le beraber.
Ha. Aa, sen, sen birilerine ithaf ettin yani.
Evet, düşünerek yazdık yani.
E tabii yani düşünülmüş belli yani. Burada bir şeyler olmuş yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok güzel parça bu da hakikaten.
Bunun da bestesi ben ve Saadettin Dayıoğlu'na ait.
Hı.
Acaba bestesi benim miydi, ortak mı? Hakkını yemeden söyleyeyim. Ee, sözler de Saadettin Dayıoğlu
Çok güzel, yok çok güzel hakikaten. Var mı bu aralar konser, sahne, neler var söyleyebil, hatırladıklarını söyle en azından.
var. Evet.
Çok yoğunsundur biliyorum.
Ee,
Arada yakaladım o yüzden arkadaşımı. <laughs>
on beş gündür Ankara'dan Frankfurt'a, Frankfurt'tan İstanbul, İstanbul, Ankara böyle deli gibi dolaştık.
Evet.
Bayramda Antalya'dayım.
Oh ne güzel.
Ondan sonra iki gündür güneş yasak bana.
Sıcak biraz güneş müneş de olur. Aa neden?
Lupus var bende.
Ne diyorsun? Oo, ciddi bir şey o da.
E, ek, evet. Ekle, yani hiç konu gelmedi oraya. İlk defa da sende söylüyorum şu an.
Evet. Aa inanmıyorum.
E, pandemiden sonra aşılardan maalesef genetik rahatsızlıklarım Hortladı.
Lupus. Ne diyorsun? Peki ağrın mağrın bir şeyin var mı?
Evet ya.
Ne, neren ağrıyor?
Ee, eklemler, eklemlerim şişiyor.
Eklemler. Çok ciddi bir şeydir lupus çünkü.
Evet, eklemler.
E peki şey mi alıyorsun? İlaç?
Kortizon alıyorum.
Ne diyorsun? Kortizona rağmen bu kadar inceciksin.
Yüksek kortizon. Düşün nasıl <laughs> nasıl baş edeceğim?
Ne yapıyorsun Reyhancığım? Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sahneden indince biraz zorlanıyorum.
Tabii.
E, diz kapaklarımda falan sıkıntı.
Tabii çok zor bir iş.
Mesela bir haftadır da kol kollarımda var e, iltihap.
Hmm.
E, işkence çekiyorum yani, böyle takır diyorum, kütür diyorum.
Peki neden e, çıktı bu? Yani diyorlar, öyle mi?
Aşılardan sonra doktorum öyle söyledi. Aşılar çok tetikledi dedi. Yani bu tarz hastalıkları R N A oynadıkları için R N A'yla e, birdenbire anne, hem annem hem ben.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Annem bağ dokusu oldu bir anda.
Ne diyorsun?
Ben de lupus teşhisi kondu bana da. İşte tedavi oluyorum.
Hay Allah. Allah'tan tedavisi var ama zor bir şey.
Çok zor.
Allah kolaylık versin. O kortizonu almak çok zor.
Çok zor.
Ona rağmen fıstık gibisin arkadaşım.
Teşekkür ederim.
Hakikaten. Ne var şimdi önümüzdeki günlerde?
Seni görünce iyi oldum. Ee, Antalya'ya gideceğiz bayramın üçüncü günü. Ee, sonra bir Ankara'mız var. Bir yurt dışı var. Ben bir Amerika'ya gideceğim, geleceğim büyük ihtimalle.
Güzel, güzel. O yüzden evet, negatif insanları çıkarıyorsun hayatından, enerjini.
Ee, hızlı akıyor. Aynen. İşte bu neden çıkardığımı anladın mı?
Anladım şimdi. Enerjini yüksek tutuyorsun ve...
Çünkü benim sinirlenmeye ve üzülmeye lüksüm yok.
Aynen.
Çünkü hastalığım tetikleniyor.
Evet, yok, hayır. Güzel, iyi olacaksın arkadaşım. Işıldamaya devam edeceksin ve biz de seni alkışlamaya devam edeceğiz.
Canımsın. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bütün enerjinle geldin. Çok teşekkür ediyorum sevgili Reyhan.
Ne kadar çok istedim sana gelmeye. Geç oldu, güç olmadı.
Sağ ol canım.
Çok mutlu oldum.
Hakikaten çok çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Çok teşekkür ederim. Ben de.
İçimizi açtın.
Sen de.
Bugünlük e, Balçiçek'le şimdiden bu kadar. Yarın aynı saatte bu ekranda görüşmek üzere. Hoşça kalın.